Evet arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz. Valverde. Rüdiger. Yuh artık, tabii dışarıya gidecek. Vinicius Junior bıraktı topu. Mamardashvili. Labutkoa. Labutkoa. Lukaku. Dovik. Dovik. Rüdiger. Alexander Sörloth. Rüdiger harika müdahale yaptı. İlk yarının artık sonlarındayız. Sörloth. Lukaku. Yerde kalan oyuncu oyun sürüyor Valverde. Valverde pas Vinicius'a. Vinicius gidiyor sevgili izleyiciler. Vinicius Junior gidiyor. Savunma arkasına gidiyor. Vinicius Junior. Ceza sahası top savunmadan döndü. İlk yarının sonu sevgili izleyiciler.